Ben gideyim artık kızım. Hoşça kal. İyi günler. Tekrar geçmiş olsun hepimize.
Anneciğim ben seni bırakayım.
Tamam.
Kalkamadım ya.
Tamam, tamam bir şey değil. Kalkma sen.
Cemre sen burada mısın?
Geçmiş olsun.
Görüşürüz Kerem. Ne bakıyorsun?
Sen ne kadar edersin ona bakıyorum. Senin bu kaliten nereden geliyor ya?
Sen her şeyi parayla mı ölçüyorsun? Bu mu yani?
<laughs> Kastettiğim şey para değildi yalnız.
Senin de hikayen bir garip. Çok kısa bir süre önce video karşılığı para isterken benden. Şimdi gelmişsin böyle karşıma oturmuşsun. Hiçbir şey yokmuş gibi.
Aynen.
Neyse kendime daha fazla yoramayacağım galiba. Çünkü ne dersem diyeyim anlamayacaksın. Bunu biliyorum.
Ben devam edeyim o zaman. Kerem senden değil. Kerem bizim taraftan. Yani biz varoşuz. Sen bizim mahalleyi biliyor musun? Bilmiyorsun. Nereden bileceksin? Biz varoşuz kızım. Varoş. Anlıyor musun?
Senin Kerem'le ufacık bir benzerliğin bile yok. Sakın kendini onunla bir tutma. Hoş geldin.
Hoş buldum. Hayırdır Kerem yok mu?
Serpil teyzeyi bırakmaya gitti.
Sen iyi misin?
İyiyim. İyi. Bir dakika şöyle gelsenize buraya.
Bir şey mi oldu?
Vallahi olan şu Cemre. Veli emniyette büyütmüş olduğu olduğu bir şekilde kullanıyor. Bu kıza silah çektiriyor. Beni sürekli taklaya getiriyor. Her ne yaparsa yapsın biz bir şekilde mağdur oluyoruz yüzünden.
Ya peki kim bu adam? Niye hala yakalanmadı?
Ya bir şey soracağım. Biz bunun adam olduğunu nereden biliyoruz? Yani bu muhbir kadın olamaz mı?
Olabilir. Olabilir de benim bilmediğim, senin bildiğin bir şey olabilir mi acaba?
Çok emin değilim ama benim kafama silah dayayan kişi kadın gibiydi. Yani ne bileyim duruşu, yürüyüşü.
Kadın ajanı. Vay be. Yani olabilir. Sonuçta kadınlardan korkulur. Ben yukarı çıkıyordum zaten, o yüzden duydum.